Herkese merhaba, ben Semih. Bugün size Loki'nin tüm hikayesini anlatacağım. Bunun gibi daha farklı içeriklerin gelmesini isterseniz ve bana destek olmak isterseniz videoyu beğenip abone olmanız fazlasıyla yeterli. Aynı zamanda arkadaşlarımla yaptığımız komedi kategorisindeki Aynen Podcast'te açıklamadaki linklerden ulaşabilirsiniz ve korku hikayeleri paylaştığım Korku Sarmalı Podcast'te YouTube kanalımda oynatma listelerim kısmından veya Spotify üzerinden ulaşabilirsiniz. Aynı şekilde linkler açıklamada. Hadi Loki'nin hikayesine geçelim. Prose Edda'daki Gylfagining'e göre Loki bir Jötun yani dev olan Forbuti ile daha az bilinen bir kadın tanrı olan Laufey'in oğluydu. Jötun mirası karakterinin karmaşıklığını açıklamaya yardımcı oluyor. Çünkü Jötunler bir zamanlar Aesir'e karşı savaşa girdiler ve birçok yönden onların düşmanı olarak görünüyorlar. Bir devin ve bir tanrıçanın oğlu olan Loki, mitolojisi boyunca karakterine musallat olan bir özellik olan iki savaşan grubun arasında yer alır. Küçük tanrıça Sivin ile evlenir. Ancak birçok ilişkisi vardır. En önemlisi Niflheim kraliçesi Hel'i doğurduğu dev Angrboda ile Ragnarök'te Odin'i öldürmeye mahkum olan dev kurt Fenrir ve denizlere sürgün edilen dünya yılanı Jormungandr. Hileci tanrı Loki yeterince ilginç bir şekilde Odin'in sekiz ayaklı büyük atı Sleipnir'in annesidir. Çünkü Loki kısrak kılığında güçlü bir erkek aygırla çiftleşir. Ebeveynliği ve nesli tanrısal dünyada bile normal durumun dışında olduğundan bilim adamları onun İskandinav panteonundaki pek çok karanlık ve güçlü figürlü olan bağlantısının uygun olması gerektiğine inanıyorlar. Loki ve Thor arasındaki karmaşık ilişki. Loki'nin diğer tanrılarla olan ilişkisi modern bilim adamlarının en çok endişe ve karışıklık duyduğu konudur. O açıkça kötü bir tanrı olarak gösterilmez. Ancak Aesir'i aldatmaktan veya aşağılamaktan büyük keyif aldığı görünür. En dikkat çekici örneklerden biri Poetik Edda'yı barındıran Codex Regius'tan kaydedilen, iki farklı şiirde kaydedilen Thor ile dalgalanan ilişkisidir. Lokasenna deniz tanrısı Aesir'in büyük salonuna geldiğinde Thor'un Loki ve onun numaralarından hemen rahatsız olduğunu anlatır. Üç kez Thor çekici Mjölnir'le Loki'yi susturacağı tehdidinde bulunur ve üç kez Loki onu ve Odin'i aşağılar. Hikayenin sonunda Loki sert sözleri nedeniyle Aesir'den kaçar ve saklanır. Ancak yakalanır ve Ragnarök'e kadar kalacağı kayaya bağlanır. Bununla karşıtlık oluşturan Frimskriva şiiri Thor ve Loki'nin daha dostane bir ilişkisi olduğunu detaylandırır. Çünkü güçlü çekici Mjölnir kaybolduğunda Thor'un yardımına başvurduğu kişi Loki'dir. Loki, Thor'un ilk başvurduğu kişidir ve birlikte silahı kimin ya da hangi büyülü yaratığın çaldığını ortaya çıkarmak için çalışırlar. Loki devlerin evi Jötunheim'e seyahat etmek için özel bir çaba gösterir ve Jötun Frimir ne bildiğini sormak için ona gider. Ancak Frimir'in kendisinin Mjölnir'i aldığını ve yalnızca Freyja'nın onunla evlenmeyi kabul etmesi halinde geri vereceğini ortaya çıkarır.
Bu hikayede Loki ve Thor kılık değiştirerek Mjolnir'i geri alır ve Frimir kötü davranışları için cezalandırılır. Loki'nin mirası. Loki'nin hakkında anlatılan birçok hikayeden sadece ikisi olsa da Thor'la ilişkisine dair anlatılan kişiliğinin geniş spektrumunu ortaya koyar ve bu nedenle antik İskandinav destanlarında onun tasvirleri sürekli çatışır. Modern bilim adamları Loki'nin rolünü tam olarak anlayamadıkları gibi sözlü gelenekleri nihayet yazılı hale getiren Hristiyan yazarlar da onu yeterince anlamadıkları için nasıl tasvir edeceklerini bilemezlerdi. Loki tamamen kötü ya da tamamen yararlı olarak tasvir edilmiyor olsa da Ragnarök sırasında Aesir'e karşı savaşacak ve sonunda öleceği Heimdall ile öldürüp öldürülecektir. Heimdall ölümlülerin dünyasına giden gökkuşağı köprüsü Bifröst'ü koruyan tanrıdır. Loki eylemlerinden dolayı hiç pişmanlık duymuyor ve ailesi Hel, Jormungandr ve Fenrir için sempati beslemiyor. Bu da onun Aesir'le olan ilişkisinin anomaliliğini vurguluyor. Loki'nin kişiliği ve tarihi hakkında bu özet bile karakterinin doğası ve amacının hala modern bilim adamları arasında bilinmeyen ve tartışılan bir konu olmasının şaşırtıcı olmadığını gösteriyor. Onun farklı kişilik özellikleri için herhangi bir açık sebep gözlenmiyor ve niyetleri hakkında da çok az bir fikir edinilebiliyor. Antik İskandinav geleneğindeki Loki'nin niyetleri artık kaybolmuş veya henüz keşfedilmemiş olabilir. Ancak o hala İskandinav panteonunda tartışılması ve düşünülmesi en ilginç figür olarak kalmaktadır. Loki'nin tartışma ve heyecan yaratan mirası birçok hikaye ve film aracılığıyla devam etmektedir. Ve bugünlerde Marvel sinematik evrenindeki rolü belki de en ikonik olanıdır. Video ve olay hakkındaki görüşlerinizi veya önerilerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bana destek olmak için kanalıma abone olmanız ve videomu beğenmeniz fazlasıyla yeterli. Bir sonraki görüşmemize dek kendinize çok dikkat edin.